Tepkilere kulak asmadı, yatırımını deve kuşuna yaptı.
Ben burayı kurarken çok çok büyük tepkiler aldım. Bu adam kafayı yemiş. Parayı harcayacak yer bulamıyor. Herkes burada sığır besiciliği yapıyor. Sen niye yapmıyorsun? Bunu kime satacaksın?
İbrahim Akkurt, Ağrı'nın Doğubayazıt ilçesinde kurduğu deve kuşu çiftliğinin hikayesini "Çok tepki aldım ama kimseyi dinlemedim ve başardım" sözleriyle özetliyor.
Bunu yapacağıma inanıyordum. Başaracağıma da inanıyordum. Elhamdülillah başardım. Deve kuşu çiftliği daha önce bir sevgim vardı. 2001 yılında açmayı planlıyordum. Nasip olmadı. Gel zaman git zaman daha çok araştırmalar yaptım. Etinin çok faydalı olduğunu gördüm. Eti, tüyü, derisi, hatta kemiği, bunlar hepsi isteniliyor. Hepsi işe yarıyor. Gagası ve tırnağı ilaç sektöründe kullanılıyor.
Çiftliğini kurup hedefine ulaşan Akkurt, hayvan sayısını 200'e kadar çıkarmayı başardı.
Deve kuşum yoktu. Ben yumurtayla başladım. Sakarya'da yumurta aldım. Onlarla işte başladım. Ondan sonra üretici bir arkadaşımız vardı Nevşehir'de. Onun kuşlarını aldım. Yozgat'ta bir tane vardı. Onun kuşlarını aldım. Sayıyı böyle çoğaltarak getirdik buralara.
Ağrı İl Tarım ve Orman Müdürü Mehmet Hüseyinoğlu, bu yatırımın kent yatırımı için öncü olacağını söyledi.
Şu an 159 adet deve kuşu bulunmakta. Bunlar dişi, erkek, damızlık ve etlik olarak değişik üretim şekilleri var. Eti, yumurtası, tüyü, derisi çok kıymetli ürünler. Yapılan üretim kıymetli. Üreticimiz yapılan yatırımı büyük kısmını kendi emekleriyle yaptı. İl Müdürlüğü olarak biz de bilgi, birikim, deneyimlerine katkıda bulunmak için elimizden gelen desteği sağlamaya çalışıyoruz.
Deve kuşu ürünlerini sosyal medya üzerinden pazarlayan İbrahim Akkurt, Türkiye'nin her yerinden sipariş alıyor. Ağrılı girişimcinin hedefi yılda 20 bin yavru üretmek.